Evet, herkese sağlıklı mutlu günler. Fatoş Hoca ben. Bugün yine bir derse başladık. Çakırlar e, sınav güzergahındayız. Yeni Mahalle Çakırlar sınav alanındayız. İlayda kafenin karşısında başlangıç noktamız start ve finish. Toplam güzergahımız on iki kilometre. beş tane etabımız var. Bunları yapacağız. Ee, bunu izleyen herkese başarılar diliyorum. Ee, bir katkım olursa ne mutlu bana. Evet, başlıyoruz. Önce aracımıza bindik. Koltuğumuzu, kemerimizin ayarını yaptık.
Evet.
Koltuğu bir tık öne alalım mı? Bacakta kasılma, gerilme olmayacak.
Alalım.
Çok geride olmamalıyız ki direksiyonun bütün teknik donanımına aracın paneldeki her şeye ulaşabilir vaziyette.
Evet.
Evet, bileğini de e, bileğine göre direksiyonda koltuğunu ayarladı. Şimdi yapacaklarımız neler? Kemer. Kemeri takmıştı.
Kemerimi taktım. Evet.
İç dikiz aynamızı arka camın tamamını görecek şekilde ayarladık.
Evet.
Bunu yapmıştık. Sağdaki ve soldaki dikiz aynalarımız dijitaldir. Buradaki düğmeler R, sağ, L, sol. Önce aynayı seçip sonra seçtiğimiz aynayı ok tuşları joystick'i yönlendirerek aşağı yukarı. Sol aynadan arka kapı kolunu aynanın içinden, aynanın geri kalanı sürücünün yolu göreceği şekilde ayarlı olmalıdır. Sağ aynamıza bakıyoruz. Yine dijital ayar düğmesinden sağ aynayı seçtik ve joystickle şu an ayarlı olduğu için ben direkt göstereceğim size. Sağ aynadan sürücümüze göre arka kapı kolunu aynanın içinden gör. Biraz ön kapıyı da görüyoruz. Bu önemli değil. Aynanın geri kalanı sağ taraf yolu gösterecek vaziyette uygun. Şimdi aracın ön panelini tanıtır mısın bize Büşra'cığım?
Tabii ki devir saati,
Hı hı.
hararet göstergesi, sıcaklık, sonra benzin göstergesi,
Evet. Evet, yakıt göstergesi de diyebiliriz.
yakıt göstergesi, kilometre hız,
Sağdaki ve hız göstergesi, içindeki el freni lambası, ünlem işareti olan el frenini indirdiğim gösterir.
evet, el freni çekili olduğunu gösteriyor, evet.
El freni indirdiğimizde, yani hareket edeceğimizde ekrandaki hiçbir ışığın yanıyor, yanmaması gerekiyor.
Evet.
Evet.
Bu yağ, akü arıza, motor arıza, akü ve yağ.
Lambası. Soldaki kol ne işe yarar?
Evet. Bu sola sinyal, sağ sinyal.
Evet. Aynı zamanda sol kolda farlar ayarlı, far ayarlarımızı yapabiliyoruz.
Bu kısa far, park farı.
Bu park farıdır. Geceleri park yaktığımızda fark edilmek için kullanırız. Park farıdır. Yolu aydınlatmaz.
Tamam.
Bir tık yukarı kaldırdık. Bu kısa far, geceleri kullandığımız elli metreye kadar aydınlatan kısa far.
Kısa far.
Ee, cadde aydınlatmasının olmadığı yerlerde de kolu ileri ittiğimizde yüz metreye kadar aydınlatan uzun farımız da yaktı şu an. Ee, mavi ya da bazı araçlarda mor şeklinde görünüyor. Bu da uz-, uzun farımız. Selektör yapmak için iki kez kendimize çektik, selektör verdik.
İki tane çekiyoruz böyle.
Sağdaki kolun işlevini anlayalım hemen. Yağmur başladı farz edelim. Yağmur yağdığında yukarı üç kademe, birincisi en yavaş, ikincisi daha hızlı. Bu da çok yoğun yağmurlarda ön camımızı temizleyip görüşümüzün açılmasını sağlıyor. Ön sileceği kapatalım. Evet, Büşra kendini çekti. Şimdi ön camı temizlemek için kullandık. Arka cam, e, sileceği özelliği de var aracımızda. Sağdaki kolun ucundaki çevirme tuşunu çevirerek
Aa, ne kadar arkaya yapacağız.
çevirmeliyiz önce öne doğru. Şu şekilde. Evet.
Sonra arkaya itecektik değil mi arka camda?
Arka silecekler çalışıyor şu anda. Arka cama su vermek için de bu sağdaki kolu ileri iki saniye basılı tuttuğumuzda da arka cama su verilmesini sağlamış olduk. Tamam, çok güzel. Şimdi bu panelde neler var? En üstten başlayalım alta kadar.
Kilit, çocuk kilidi.
Çocuk kilidi ya da kapı açma kilidi. İçeriden çıkabiliriz ama dışarıdan başkalarının girmesini önleriz o kilitle.
Bu dörtlü.
Dörtlü flaşör, radyo açıp kapama düğmesi,
Bu soğuk, sıcak klima, evet.
ayarı,
Bu da ayarlıyoruz hangi derecesini ayarlıyoruz.
dereceyi seçiyoruz. Doğru.
Bu ne tarafa doğru olacağı klimanın.
Hava yönünü seçiyoruz. Bu yüzümüze üfle, üflüyor bu düğmeden. Ön ve ayaklarımıza veriyor buna çevirdiğimizde. Yani resmin üzerinde göründüğü gibi.
Evet, sadece ayak.
Ayaklarımızı gösteriyor. Sadece ayağı veriyor. Burada da ön cam resmidir. Ön cama ve ayağa veriyor. Evet. Bu da ön cam resmi, ön camın buharını ve buzunun çözülüp görüşün açılmasını sağlar. Hemen buraya geldik.
Bu arka camımız buharlaştığında açıyoruz.
Arka cam rezistansını çalıştırır, buharın çözülmesini sağlar. I C'den klima soğuk hava veriyor.
Klima İçerinin hava sirkülasyonunu sağlıyor.
Sağlar. Aracımız kaç vites diye soru soracaklar.
beş ileri bir geri.
Fren kaç tane?
iki tane el freni ve ayak freni.
iki. Seyir halindeyken takip mesafemiz ne kadar olmalıdır?
Kilometre hızın yarısı.
Yarısı kadar. Fren kaç tane? Kullandığımız seyir halindeyken ayak freni.
El freni ve ayak freni.
Tebrik ederim. Evet, şimdi harekete başlıyoruz başlangıç noktasından.
Evet. Anahtarı iki kez çevirip ışıkları yakmıştık. Şimdi kontağı çalıştırdı Büşra. Önce bire taktık. Sonra el freni indirdik. Bunun bir sıralama önemi yok arkadaşlar. Önce el freni, sonra birinci vites sinyal de olabilir ama bunların hepsinin yapılı olma, yapılmış olma şartı var. Artı artık kalkışlarda sol sinyal e, vermemiz gerekiyor. Kimse olmasa bile alışkanlığını kazanmamız gerekiyor. Sol sinyali verdi, bire taktı, el frenimiz inik. El freni ışığımız söndü. Harekete başlayabiliriz. Başarılar canım.
Teşekkür ederim.
Evet. Birinci vites kalkış vitesidir. Hemen e, Büşra'cığım ikiye taktı. İki, birin kaldırdığı aracı ikiye de toparlama, motoru toparlama vitesidir. Güzergahın